Merhaba arkadaşlar, Şirin Clash of Clans'ta hoş geldiniz. İlk bölümümüzle beraberiz. Bugün klasik bir şey olarak ganimet kasacağız. Çünkü ganimete çok ihtiyacım var. bir saat kırk altı dakika sonra şu hava savunması açılınca büyük ihtimal ya şuradaki ordu kampına basacağım ya da şuradaki kışlaya basacağım. K B yediye göre çok düşük bir köy. Süresi var K B sekize geçmek için, her şeyin fullenmesi için. Şunları bir toplayalım güzelce. Klanımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün istekler dolu. Liderlerimiz özellikle çok istek isteklere çok cevap veriyor. on tane üçüncü seviye okçu, iki tane de üçüncü seviye barbar var. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, bu harika bir köy. Nereden girmek istiyorum? Şuradan girsem daha faydalı olacak. Ama önce bir klan kalesini kontrol edelim. Tamam. Yok. Evet arkadaşlar, bir tane şifa büyüsünü basalım. Şuraya okçuları atalım. Harika. Havanlar okçulara vur, vuramıyor artık. Bir şifa da buraya geldi. Evet, harika bir ganimet. Eğer fullersek çok iyi olacak. Benim için önemli olan şu anlık iksir. Fullleyeceğiz gibi duruyor. İnşallah fulleriz. Evet, klan kalesindeki barbar okçuları da saldım. Okçular devlere yardım ediyor.
Ganimetler harika. Evet, okçu kulesi de giderse çok iyi olacak. Ve fulllemeyi başardık arkadaşlar. Şu top da bize çok fazla engel tanımaz. <coughs> Harika bir savaş. Harika bir saldırı. Süremizin de yeteceğini düşünüyorum. Evet. Şu anda iki yıldızı garantiledik. Evet arkadaşlar. Evet, böyle dağılmaları çok güzel oldu. Evet. Ama çok salakça bir şey yaptılar orada goblinler. Salaklaştılar iyice. Ve yüzde yüzle başardık. iki yüz yirmi iki bin dört yüz yetmiş beş altın, yüz doksan beş bin dokuz yüz elli üç altı ay iksir, otuz üçte kupa aldık. Bu gayet iyi bir şey. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize teşekkürler. İstek atmış ama biz hemen şuradan basalım. Ve sizi daha çok bekletmeyelim. İyi günler arkadaşlar.